Evet canlar, kazanım 1'deyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bakın bize taban yarıçapı 4 cm verilmiş, yüksekliği 10 cm verilmiş. Yanal alanı istiyor ve hacmini bulun diyor. Şimdi yanal alanda hani eğer ki karıştırıyor iseniz şu şekilde dikdörtgenimizi bir düşünün bakalım. Çünkü yanal alan dediğimizde aklımıza bunun açınımındaki dikdörtgen gelecekti. Bakın taban yarıçapının 4 olduğunu söylemiş. Yüksekliğinin de 10 olduğu söylenmiş. Hatırlayın zaten şuradaki kenar yükseklik kadar olmuş olacaktı. Şurayı hatırlayın canlar. Burası daireyi sardığı için rulo şekline getirdiğinizde bu kenar daireyi sardığı için dairenin çevresi kadar olacaktı. Dairenin çevresini nasıl buluyorduk? 2 çarpı pi çarpı r'den buluyorduk. Yani burası da 8pi olmuş oldu. Yanal alan dikdörtgen alanıydı. Yani geleceksiniz 10 çarpı 8pi'den 80pi demiş olacağız yanal alana. Hacmini bulunuz demiş. Hacminde de hatırlayın ne demiştik? Taban alanı çarpı yükseklik olarak aklınıza tutun demiştik. Taban alanı dediğimiz pi çarpı r kare. Çünkü tabanı bakın bir daire, dairemizin alanı pi r kareden bulunuyordu. Yani pi r kare çarpı yükseklik dedik. Buradan da cevabımız 160 pi gelmiş oldu. İkinci sorudayız canlar. Taban alanı 16 pi santimetre kare ve yanal alanı 48 pi santimetre kare olan dik silindirin yüksekliği sorulmuş bize. Öncelikle şöyle düşünün. Ne yapıyorduk biz? Açınımındaki bu şekilde dikdörtgenimizi çiziyorduk. Çünkü elimizde yanal alanla ilgili bir bilgi var. Yanal alan dediğimizde dikdörtgenin alanı aklımıza gelecekti. Bunun 48 pi olduğu verilmiş. Şimdi bu arada bize yükseklik soruluyor. Şuraya h dedik. Taban alanı. Taban alanı dediğimiz hatırlayın bir dairenin alanından bahsediyorduk. Yani bize demiş ki pi r kare eşittir 16 pi'ymiş. Pi'ler birbirini götürdü. R kare 16 ise r'miz buradan 4 geldi. Yani bizim dairemizin yarıçapı 4'müş. Şimdi biz dairemizin yarıçapını niye bulduk? Çünkü şu kenara ulaşabilmek için hatırlayın bu kenar daireyi sardığı için, yani çevresine kapandığı için, çevreyi sardığı için çevresi kadar uzunlukta olacaktı. Biz dairenin çevresini bulabilmemiz için de yarıçapına ihtiyacımız var. Yani 2 çarpı pi çarpı r'den burası da 8 pi gelmiş oluyor. Şimdi canlar bir kenarımız 8 pi, diğer kenarımız h. Bunları çarptığımda o dikdörtgenin alanı gelmiş olacaktır. Bunlar sadeleşti. 8h eşittir 48 ise h da buradan 6 santimetre gelmiş oldu.
Üçüncü sorudayız. Bakın yine bize bir dik silindir verilmiş. Hacmi soruluyor bize. Öncelikle gördüğünüz üzere ne verilmiş bize? AC, yani şu verilmiş. AB de verilmiş. Bakın yani çap verilmiş. Tamam, yani biz şunun da ne kadar 6 santimetre olduğunu biliyoruz. Canlar hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Şimdi sen tabanın alanını bulursun zaten. Çapını biliyorsun. Yarı çapa geçersin, alanı bulursun. Ama yüksekliği bulmamız lazım. Bakın şuradaki yüksekliği bulmamız gerekiyor. Bu bir dik silindir olduğu için biz bilgi kısmında bu konuyu anlatırken demiştik ki şu ana doğrumuz çapa dik oluyordu. Yani şurası kesinlikle ve kesinlikle dik olmuş olacaktır demiştik. O zaman burada bakın bir özel üçgen var. Pisagor yapacak olursanız buranın 8 geldiğini görürsünüz. Şimdi bizim dairemizin yarıçapının siz 3 olduğunu görüyorsunuz. Çapı 6 çünkü. O zaman taban alanı çarpı yükseklik yapıyoruz hacim için. Bakın buna biraz eliniz alışsın. Taban alanı çarpı yükseklik. Tamam mıyız? Hacim dediğimiz olay bu. Taban alanı dediğimiz pi çarpı r kare. R'miz 3 ya, karesi 9. Çarpı yüksekliğimiz de 8 bulmuş olduk. Cevabımız da buradan 72 pi santimetre küp gelmiş oldu.